dört K üst üste koyduk. Ha, o zamana kadar bilgisayar temizleyeyim ya.
Oğlum var ya bu kardeşler var ya, insanı fakir ediyor fakir.
Ne oldu?
Arkadaşlarla gezeceğim dedi, benden yirmi lira aldı gitti.
<laughs> Kaç yaşında?
Ne? on üç yaşında.
Oha. yirmi lira ne veriyorsun?
Çam ya.
beş
on lira kaldı anasını satayım.
beş T L verseydin. <laughs> Fazla vermiş.
Ya o değil şey. X yedi bir şey faresi mi ne var?
Hmm. Ondan mı alacaksın diyor?
Efendim?
Ondan mı alacaksın yoksa o, o mu alacakmış?
Ben alacağım ya. O gider şimdi kızlarla yer parayı, arkadaşlarıyla yer. X yedi mouse'u mu ne varmış oyun fa oyun şeyi. Ondan alacaktım.
Hmm, bende de var. Abi biriktirsin ya, sorun yok.
Yani o da isten
Zaten okullar açılsa senin günlük okul harçlığın ne kadar?
on.
onsa beş T L yemek yol parası işte. Ötekileri şey yaparsın. beş T L biriktirirsin, alırsın.
Doğru oğlum, sevgili de var işte, o da var yani.
Sonra ta ona da bir şey alsan iki lira.
Ya oğlum biriktiririm ya, çok dert değil. Ben kulaklık falan da alacağım kendime. Orijinallerden Sony falan var ya. Ben böyle
Benim ben yirmi T L kulaklık aldım.
ben böyle ben böyle oynuyorum. Neden biliyor musun? Benim bilgisayar var, laptop yani. Laptopun o kafası var ya.
Evet.
Kafasına dokun, bilgisayar kapanıyor. O yüzden yani dikkatli oynamaya çalışıyorum, kötü oynuyorum. Öyle yani. Hayat zor.
Biz kazanıyoruz, alttakiler kaybediyor.
Kimler kaybediyor ya?